Mirasın hükmen reddi dilekçesi reddi miras. Mirasın hükmen reddi ve sonuçları. Üzerinde durulması gereken teknik bir konudur. Kişilerin büyük hak kayıplarına yol açabilecek bir prosedürdür. Aşağıda yol gösterici bir şekilde hazırlanmış olan mirasın hükmen reddi dava dilekçesi örneği bulunmaktadır. Aşağıda mirasın reddine yönelik dilekçe örnekleri bulunmaktadır. Tereke borca batık ise ve hükmen red talep etmek isteyenler herhangi bir şekilde terekeyi sahiplenici eylem içinde olmamışlarsa Asliye Hukuk Mahkemesi'nde dava açabilirler. Mirasın reddi dilekçe örnekleri eksi bir. Adana Nöbetçi Asliye Hukuk Mahkemesi'ne. Davacı. Vekili, Avukat Saim İncekaş Adana. D A V A L I L A R. bir. Finans Banka A, Ş, Eks Vergi Nolu Büyükdere Caddesi numara, yüz yirmi dokuz otuz dört bin üç yüz doksan dört Mecidiyeköy İstanbul. iki. Türkiye Vakıflar Bankası T, A, O, Sanayi Mahallesi Eski Büyükdere Caddesi Güler Sokak numara, elli bir Kağıthane, İstanbul. Konu, mirasın hükmen reddi. Taleplerimizi içerir. Açıklamalar. Müvekkillerimin müteveffa babası ex sekiz Mayıs iki bin on dört tarihinde vefat etmiştir. Müteveffa ex davalı bankalardan kullandığı kredileri ve kredi kartı borçlarını ödemeden vefat edince davalı bankalar müvekkillerime alacaklarını tahsil amaçlı takip başlatmışlardır. Davalı Finansbank Marmaris ikinci İcra Müdürlüğü iki bin on dört bölü üç bin yüz elli beş E, sayılı dosya üzerinden takip başlatmış olup tarafımızca söz konusu takip itiraz edilerek durdurulmuştur. Davalı Türkiye Vakıflar Bankası Marmaris, İcra Müdürlüğü iki bin on dört, sayılı dosya üzerinden takip başlatmıştır. Kural olarak mirasçılar üç aylık yasal sürede mirası reddetmedikleri zaman mirası kabul etmiş sayılacaktır. Türk Medeni Kanunu'nun altı yüz beş bölü iki maddesi bu konuyu hüküm altına almıştır. Buna göre, ölümü tarihinde miras bırakanın ödemeden aczi, borca batıklığı açıkça belli veya resmen tespit edilmiş ise, miras reddedilmiş sayılır. Yasa hükmünden açıkça anlaşıldığı gibi, mirasın hükmen reddi, herhangi bir süreye bağlanmamıştır. Mirasın hükmen reddinin koşulu, murisin ölümü tarihindeki borçlarının, alacakları ve tüm hakları da dahil olmak üzere mal varlığından fazla olmasıdır. Yani, miras bırakanın ölümü tarihinde tereke kapsamındaki pasiflerin aktiflerden fazla olması durumunda ödemeden aczinden, borca batıklık durumundan söz edilecektir. Terekenin borca batıklığı, murisin ölümü tarihinde söz konusu olmalıdır. Söz konusu borca batıklığın resmen tespit edilmiş veya tespit edilebilir olması gerekmektedir. Terekenin borca batık olduğunun resmen tespiti, ödemeden aciz vesikası veya iflas kararı alınarak sağlanabilir. Ölen kişinin mal varlığının borçlarını karşılayamayacak halde olduğu, mirasçıları ve yakınları tarafından biliniyorsa da mirasın hükmen reddini talep etmeleri mümkündür. Mirasın hükmen reddi davası, mirasın gerçek reddi davasından farklı olarak üç aylık veya herhangi bir süreye tabi olmaksızın, terekenin borca batık olduğu durumlarda açılabilir. Mirasın hükmen reddi davasının açılması süre şartına bağlı değildir. Her zaman açılabilir.
Müteveffa borçlu Zex'in ölüm tarihi itibariyle taşınır, taşınmaz, nakit ve veya herhangi bir mal varlığı yoktur. Ölüm tarihi itibariyle borçlu Zex'in pasifi aktifinden fazladır. Hatta borçlu Zex'in hiçbir aktifi bulunmamaktadır. Sayın Mahkemece'de yapılacak araştırmada bu durum görülecektir. Yukarıda açıklamaya çalıştığımız sebeplerle Sayın Mahkemenize başvurma zorunluluğu doğmuştur. Hukuki nedenler, T M K, H M K ve ilgili yasal her türlü mevzuat. Hukuki deliller. Tanık, bilirkişi, ilgili kurumlardan istenecek müzekkere cevapları ve ikamesi caiz her türlü delil. Sonuç ve istem. Tensiple birlikte borçlu müteveffa eks adına kayıtlı taşınmaz bulunup bulunmadığının tespiti için Marmaris Tapu Sicil Müdürlüğü'ne müzekkere yazılmasına. Tensiple birlikte borçlu müteveffa eks adına kayıtlı taşınır araç bulunup bulunmadığının tespiti için Marmaris İlçe Emniyet Müdürlüğü Trafik Tescil Bürosu'na müzekkere yazılmasına, tensiple birlikte borçlu müteveffa Zex'in banka hesaplarının incelenmesini ve herhangi bir mevduatının bulunup bulunmadığının tespiti için Marmaris ilçesindeki tüm bankalara müzekkere yazılmasına, tensiple birlikte borçlu müteveffa Zex'in S G K dökümlerinin incelenmesi için Marmaris S G K'ya müzekkere yazılmasına, borçlu müteveffa Zex'in terekesinin borca batık olduğunun tespitine, müvekkillerimin mirası reddettiklerinin kabulüne, yargılama giderleri ve vekalet ücretinin davalılara yükletilmesine karar verilmesini saygılarımızla arz ve talep ederiz. beş Mayıs iki bin on beş. Ekler. Bir adet onaylı vekaletname örneği mirasın hükmen reddi ile ilgili emsal Yargıtay kararları. Avukat Saim İncekaş. İlgilenebileceğiniz diğer dilekçe örnekleri. Kıymet takdirine itiraz dilekçesi, iflas erteleme müdahale dilekçesi, icradan P T T akıbet sorgulama ticareti terk şikayet dilekçesi, mirasın reddi dilekçe örnekleri eksi iki. Seyhan Sulh Hukuk Mahkemesi Sayın H A K İ M L İ Yumuşak G I N E. Davacı, vekili. Adres girilmemiş. Davalı, dava konusu, miras bırakanın terekesinin borca batık olduğunun tespiti talebidir. Dava değeri, sıfır açıklamalar, bir, miras bırakan, tarihinde vefat etmiştir, geriye yasal mirasçıları olarak kalmış olup, buna ilişkin, mahkemesinin, sayılı ve tarihli veraset ilamı bulunmaktadır, ek bir nüfus kaydı. Ek iki veraset ilamı. Veraset ilamında. iki, davalı, Muris'in mirasçıları olan müvekkiller aleyhine, sayılı dosya ile icra takibi açmıştır. üç. Miras bırakanın ölüm tarihinde mal varlığı borçlarına yetmemektedir. Bu sebeple terekesinin borca batık olduğunun yani borç ödemede acize düştüğünün tespiti ile mirası reddin tescilini edilmesi zarureti doğmuştur. Hukuki sebepler. M K, M D, altı yüz beş ve devamı, H M K, vesair mevzuat, deliller, bir nüfus kaydı. iki. Mahkemesinin, tarih ve sayılı veraset ilamı. üç. Sayılı icra takip dosyası ve diğer her türlü yasal delil. Sonuç ve istem, yukarıda arz ve izah edilen sebeplerle, davacının, olan Muris'ın terekesinin borca batık olduğunun tespiti ile müvekkilin mirası hükmen reddinin tesciline, yargılama giderleri ile vekalet ücretinin davalı tarafa yükletilmesine karar verilmesini vekil eden adına saygılarımla arz ve talep ederim. sekiz Ocak iki bin on sekiz.
Davacı Vekili. Avukat Reddi Miras Dilekçesi eksi üç. Adana Sulh Hukuk Mahkemeleri. Sayın Hakimliğine. on iki Kasım iki bin on dört. Davacılar. Vekilleri. Avukat. Davalı. Hasımsız. Konu. Mirasın reddi. Müvekkillerimizin kız kardeşi olan B, Türkiye Cumhuriyeti, on Mayıs iki bin on dört tarihinde vefat etmiş, geride en yakın yasal mirasçısı olarak çocukları O ile E kalmışlardır. B'nin en son yasal ikametgah adresi, L, olup, haricen öğrendiğimiz kadarıyla en yakın yasal mirasçıları O ve E, Adana on ikinci Sulh Hukuk Mahkemesi iki bin on dört bölü dört yüz yetmiş üç E, dosyasından ikame ettikleri davayla mirasın reddini talep etmişlerdir. Anadolu on ikinci Sulh Hukuk Mahkemesi iki bin on dört bölü dört yüz yetmiş üç E, dosyasından on beş Ekim iki bin on dört tarihinde verdiği kararla, Ozan A Y C I B I N ve Ezgi A Y C I B I N yönünden mirasın reddine hükmetmiş, ancak T M K altı yüz on ikinci maddesi, bir, uyarınca mirasın iflas hükümlerine göre tasfiyesine yönelik herhangi bir karar vermemiştir. Bu haliyle en yakın yasal mirasçılar mirası reddettiklerinden ve müvekkillerimiz de ikinci dereceden yasal mirasçı statüsünde bulunduklarından, müvekkillerimiz açısından da mirasın reddini talep etme zarureti doğmuştur. D E L I L L E R I M I Z. Yasal delillere ilaveten, nüfus kayıtları, U Y A P'tan çıkartılacak. Adana on ikinci Sulh Hukuk Mahkemesi iki bin on dört bölü dört yüz yetmiş üç E, dosyası, celbi gerekmektedir. Sonuç ve istem. Yukarıdaki açıklamalarımıza istinaden, müvekkillerimiz açısından müteveffa Bey'un mirasının reddedildiğinin tespit ve tesciline karar verilmesini dileriz. Saygılarımızla. Eki. Vekaletname örnekleri ve yetki belgesi. bir. Madde altı yüz on iki. En yakın yasal mirasçıların tamamı tarafından reddolunan miras, sulh mahkemesince iflas hükümlerine göre tasfiye edilir. Avukat Saim İncekaş Adana Avukatlık ve Hukuk Ofisi.